Evet dostlarım, herkese merhabalar. Ben Muhammet Talha. Bugün de sizlerle yeni bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Yine Miramar'da yine bir rank maçı. Bu aralar biliyorsunuz fazla videoya önem veremedim. Hani e, rank kasıyoruz bu sıra sürekli. Çoğunlukla tek atıyorum böyle de kafama birileri yumruk atmayın. Nerede bunun takım arkadaşı? Bu tarafta. Ben direkt ee, dediğim gibi dostlarım böyle ee, oradan geliyor çocuk da vazgeçtim. Dur dur. Arkadaşına eşlik et bir dahaki maçta. <clears throat> Lan. Biraz da serin olur. <clears throat> Evet, ben bunu da buldum. Devam. Bu aralar aynı bu şekilde rank kasmaya devam. Miramar'ı sevdim. Açık alan. Pusucu olmuyor. O yüzden altımda birileri var bu arada. İçeri girdiler. Tam altta biri. Bu gitti. Diğerini de gördüm. O da gitti. Güzel. beş kill ile başladık. Bu ne? Altta bir tane daha var. Bu bot galiba. Botçuk. Güzel. Öyle artık. Rank kasmaya devam ediyoruz dostlarım. Bu sezon Fatih'e çıkacağız inşallah. Şimdi buraları iyice bir temizleyelim. Kırmızıya inenler vardı. Ki her zaman. O da ya bottu ya da silah olmayan biri koşuyordu. Onu tam anlamadım. Hmm, enerjilerimizi aldık. Artık rush'a çıkalım bu tarafa doğru. Kırmızıdan koşan galiba M dört buldum. Güzel.
Şu beş elli altıları ver ver. Allah belanı verecek. Şöyle bir bakmak istiyorum. O, o çatıda oluyor büyük ihtimal birileri. Ama dedim ben. Oy. Skopsuz kankam. Alfa. Alp, Alp mi ne? Alfa. Çocuğun kellesini aldık oradan vallahi. Bunlara baskı kuracağım. Bunlar çünkü buradan aşağı inmiyorlar hiç. Hadi lan öl lan o bombaya. Allah belanı versin. Buna ölürsün ama. Yok, o bomba bana geldi. Ananı avradını. Kaç. Bir kere de aynı böyle bomba attım. Bomba tam kafama düştü, patladı. <clears throat> Beni öldürdü. Bina, <clears throat> bina pardon. Binanın çatıya düşmedi de. Ha, bunlara baskı yapmak istiyorum da buradan rush sıkıntı oluyor merdiveni geçerken. Adamlar merdiven tutan adam sıkıntı. Yani şayet ben merdivene benim binama rushlayan oluyorum, ben affetmiyorum da. Ha şimdi buradan çıkarken ağzımıza yüzümüze çekiyorlar. O yüzden şurada bir smoke açıyoruz. Tamam mı? Ondan sonra yukarıya çıkacağız. Ha, tam bu köşede bekliyor bir tanesi eğim boylu. Oh, sıkıntı ya. Çıkmak istiyorum ama o ne? Çıkmak istiyorum da Ana, oradan iki kişi gidiyor lan. Lan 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 lan. Durun lan. Lan oradan ben çıktım. Orayı ben vurdum şimdi. Sizin oraya ne işiniz var? Bak ya. Evet, bot gördüm orada. Görüşümden çıktı. Allah belanı olsun. Ver o kili bana. Üstümdekiler de sıkıyor bu arada. Ya bu silah boşken niye bu kadar sekiyor?
Öl artık, öl öl. Vurabilsek bir de. Bunlar bana inecekler diye tırsıyorum işin aslı biraz. Bunları vurmam lazım ya. Bunlar bunlar hem killerimi çalıyor hem de burada artık rahat durmuyorlar. Çok dikkatimi dağıtıyorlar. Bunları indirmem lazım. Dediğim gibi burada smoke'umuzu açıyoruz dostlarım. Ondan sonra yukarıya basacağız ama boş anlarını yakalamam lazım. Lan bunlar da rush diyor. Kırmızıdan da rush geliyor bize. Hop, ikili vardı ya. Aha, bunların tam zamanı şu an. Dikkatleri dağıldı. Diğerlerine odaklandılar. Bir gitti. Hadi yavrum. Hadi yallah. Ne kadar pustunuz ya. İki kişisiniz. Bir adama rushlayamadınız anasını satayım. Bir saattir sizi bekliyorum burada. Win-, almış Winchester'ı. Tık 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 atıyor sağa sola. Botlar size. Güzel. Bu arkadaşları almamız iyi oldu. Şimdi mevzu bahis o karşıdaki ikili. Lan sıkıştım buraya, çık. Şimdi buradan o karşıdaki ikiliyi daha rahat vuracağız da. Görebilsem onları. Onları göremedim da bunu gördüm. Bot değil bu. Vallahi bot değil. <laughs> Arkadaş da önündeydi. Şunun da bir lootuna bakalım. Ne? Bunda da Winchester U M P. Yani bu binada ne bulurlarsa bulup çatıya çıkıp oradan Kilimi çaldı. O benim orada. Player Perfect Protect midir nesin? Gel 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 gel. Geliyor, ondan sonra geliyorsun. Botçuk dur artık, düş. Böyle yapma. Güzel. Lan bunun ne bereketli çatıymış. Millet bu yüzden boşuna boşuna Bak ya. Ayaküstü üç tane kill aldık. <clears throat> Güzel güzel güzel. Lan yanlış silah aldım Allah. Şunların da lootuna bakacağım da burada biri var. Lan botçuk. Ödümü kopardın. Dedim birileri gene mi geldi buraya rush'a diye. Güzel oldu mermiler. <clears throat> Evet, şu mermileri de çekici inceden.
Diğer taraftakinin de lootuna bir bakalım. dört x'imiz var. Barrel'ımız var. Gayet güzel. Oo, sekiz x. Arkada da mini vardı değil mi? Ben alacağım onu ya. Oo, drop da yanımıza düşmüş. Allah canını yerim. Şimdi gider bir de A W M çekerek oradan. Mis. Senden miydi mi-, mini? Bunda değil. Bunda mıydı? Bunda da değil. Nerede lan bu mini? Aha da burada. Bir, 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 bir. Mini'yi susturucuyla severim. Tatlı oluyor. O ne? Lan o drop benim. Kanka o drop benim, benim. Bırak drop'umu. Bırak oradan git, git işte. He. Arkadaşını unuttun lan, arkadaşını. Oğlum arkadaş. <laughs> Kankam arkadaşın ölüyor, ölüyor. O çocuğu niye bıraktın sen orada? Gel çabuk. Gel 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 arkadaşını al oradan. Bak bir dahaki maçta oynamaz seninle bak. Küser sana. Nereye kaçtı la bu? Harbiden bıraktı gitti mi şimdi? Oho, bu nasıl duodur, bu nasıl takımdır? Böyle bir şey olur mu? Ha, bagisini gördüm onu. Aa, gördüm onu karşıda. La helal olsun. Hani kaçtın ama kurtulamadın. Halbuki drop'un arkasında dursaydı daha büyük, daha çok şansı olacaktı çocuğun. Arkadaşlarını alacaklar tepede, tepeye doğru rushlayamayacaktım ben onlara. Neyse. Bunların lootları çekelim. Diğerinin lootuna da bir bakalım. Sen mi aldın drop'u? Neyin var? Bunda S K'sı varmış. Almayacağım. Mıkı olaydı alırdım. Buradan niye bu kadar şeyimiz fazla bizim? Ben alamıyorum hiçbir şey ya. Şu çantanın kapasitesini yükseltmesi lazım ya. üç seviye çanta lan bu. Neyse. Devam edelim. Gelelim şu tepeye çıkalım. Son on dokuz kilimiz var. Son dokuz kişi. Bence gayet güzel. Bu maçtan güzel bir puan alacağız. Şu taş tepesine çıkacağım. Alanın da ortası gibi bir şey zaten burası. Buradan biraz mini ile oynarız. O ne? Lan. Sanırım öldük kankam. Lo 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 lo. Yok yok ölmedik. Onlar öldü. Göster hadi.
Arkadan öldürttü onu. Hadi lan. Fight'la benimle. Başkası gelecek şimdi, ağzıma çekecek buradan. Ha, işte böyle kankam ya. İşte böyle ya. Canını yerim senin. Güzel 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 güzel. Hiç loot'a bakmayacağım. Orada bir drop daha attı. Keşke benim olsa. Lan altıma biri geldi. Kanka ne yapıyorsun sen? Bu saate kalmışsın. Yeni mi girdin adamı? Çocuk için kötü oldu. Kötü yakalandı açıkta. Ama artık ana bug'dan görüyorum bak. Burada. Lan. Yemiyor lan. Çocuğu bug'dan görüyorum ama. Yemiyor. Bak. <clears throat> Görüyor musun? Tam scope'u açarken görünüyor da. Ne bileyim. Bir tane yedi, iki yedi, üç. O düştü. <laughs> Lan anan avradını. Ne oluyor lan? Kim elledi lan beni? Nereden vurdu lan bana? Biri bana dokundu. Oğlum nerede sen? Altta lan bu. Sen nereden geldin? Hemşerim. Bura benim mekan. Hemşerim. Bura benim mekan. Çık benim mekanımdan. Hadi lan hadi. Al ağzına. Ağzını burnunu kırarım senin. Düş lan artık düş. Her seferinde medkit mi deniyoruz? Ne yapıyoruz? Aha aha. Hadi bir sıkış. Uy, ölüyorduk. Ölüydük kanka. Ana birebir kaldık. Vallahi gidiyorduk az daha kestirmeden lobiye. Teke tek kaldık. Alanı tabii ki ona atacak. Dur kankam dur. Onun yerini bulmam lazım. O sağdaki evler de büyük ihtimalle. Allah. Dur lan dur vurma. Ya bak ağzını kırarım senin bak. Neredesin lan? Ağzını burnunu kırarım senin. Çık oradan git. <laughs> Evet dostlarım, yirmi dört killi üç bin altı yüz kırk altı hasar. Gayet güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet dostlarım. Seviliyorsunuz.